Serenay Sarıkaya'nın muhteşem evi çok konuşuldu. İşte magazin dünyasından haftaya damga vuran haberler.
Magazin dünyası renkli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasından son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz sizlerle. Gökçe Bahadır'la işbirliği yaptığı markanın açılışındayız. Yaz tatili nasıl geçti acaba?
Güzel geçirdi, keyifliydim, dinlendim. Şimdi İstanbul'a geldik. Biraz çalışmak.
Ekranlar Gökçe Bahadır'ı özledi. Bu sezon güzel oyuncuyu televizyonda görebilecek miyiz?
Henüz bir şey yok. Bir şunu bitirelim, güzel. Ondan sonra bakacağız önümüze.
Pınar Altuğ, güzellik fuarında yüzü olduğu markanın standında kamera karşısına geçti. Altuğ sosyal medyada paylaştığı doğum günü fotoğrafına gelen eleştirilere de yanıt verdi.
Benim kostümüm Kill Bill kıyafeti, oyuna atıfta olan bir şey ve nasıl olmuşsa bir ters durmuşum. Öyle bir şey olmuş. Bu bir kere içimde zaten ikinci bir kat var. Yani benim içimde bir korseyle bağlı bir kıyafet daha var. Çünkü ben sahnede soyunup giyiniyorum.
Pınar Altuğ sosyal medyada kendisini eleştirenlerin yüz yüze geldiğinde buna cesaret edemeyeceklerini savundu.
Karşınıza geldiğinde o cümleleri kuramazlar. Karşınıza geldiğinizde muhtemelen size ya gülümseyecek ya bir şey söyleyecek ama mesela çok basit. Birinin yüzüne gidip çok çirkinsin diyebilir misin? Benim kalbim böyle bir şey zaten izin vermez de hani diyebilir misin? Ama sosyal medyada yazıyorlar.
Oyuncu kadrosunda Salih Bademci, Ertan Saban, Ahmet Rıfat Şungar, Birce Akalay, Melis Sezen, Şifa Nurgül, Mehmet Özgür, Burak Bilgili, Emre Karayel, Bensu Soral ve Okan Yalabık'ın yer aldığı 25 Ekim'de vizyona girecek Bir Cumhuriyet Şarkısı filminin ilk teaserı yayınlandı.
Seçme ve seçilme hakları için hazırlık yaptırtıyorum. Mazeret olarak dünyada hiçbir millette yok paşam diyorlar. Dedim ki efendiler, dünyada kadınlarına bir vatan borçlanan millet de yok ama.
Haklısın paşam.
Bir Cumhuriyet Şarkısı filmi 1930'lu yılların Türkiye'sinde bir avuç genç, yetenekli ve azimli insanın önlerindeki tüm engellere rağmen bir ülkede sanatla nasıl devrim yaptığının nefes kesen hikayesini anlatıyor.
Büyük işler küçük kaprislere kurban edilemez.
Mümkün mü bu söylediğiniz? Bir ay diyorsunuz, opera. Çılgınlık, resmen çılgınlık.
Senin o çılgınlık dediğin şey bizde olmasaydı şimdi bu topraklarda sömürgeydik. Tamam mı?
Tamam.
Nefes kesici ve büyüleyici prodüksiyonuyla göz kamaştıran, duygusal anların yaşandığı sahnelerin paylaşıldığı teaser sinema severlerden tam not aldı.
Adnan, bu bir devrim harekettir. Durmaya mahal yok. Sen kendi devrimini yazdın. Şimdi sadece gösterme vakti.
Başrolü Kerem Bürsin ve Devrim Özkan'ın paylaştığı bir dijital platform projesi olan Mavi Mağara'nın ilk fragmanı yayınlandı.
Sen ne yapıyorsun Foça'da?
Bahriye subayı.
Romantik asker.
Evet, sanki kulağa hoş geliyor. Bir bölge var kalp içerisinde. Esas orası neresi?
Mavi Mağara. Ali aramızın bugüne kadar getirdiği ikinci adaysın vallahi. Aday.
İkinci.
Peki ölme ihtimali?
Var tabii.
Hem romantik hem duygusal sahnelerin olduğu fragmanda Kerem Bürsin ve Devrim Özkan'ın uyumu çok beğenildi.
Aile kurmak istiyorum.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
O zaman neden?
Cem çok tehlikeli. Nasıl bir adam olduğumu sorgulamaya kes.
Babaları eve dönecek mi diye beklesin istemiyorum. Nereye gidiyorsun?
Mavi mağara.
Serenay Sarıkaya, İstanbul Boğazı'nın Avrupa yakasındaki sahile kıyısı olan bir semtte bulunan sığınağı olarak tanımladığı çatı katı dairesini ilk kez Dünya Ünlü Mimarlık Dergisi için açtı. Serenay Sarıkaya ilgi çekici dairesi için "Evim benim kabuğum ve kabuğumdayken kendimi güvende hissediyorum" dedi. Serenay Sarıkaya'nın dairesindeki leopar desenli kanepesi, yatak odasının tavanındaki ayna ve tuvaletinin boydan boya aynayla kaplı olması dikkat çekti. Melis Sezen, Merhaba Milano notuyla Milano'nun meşhur meydanı Piazza del Duomo'da elleriyle güvercinleri beslediği bu sempatik videoyu paylaştı. Işın Karaca, geçtiğimiz sene uzun süredir birlikte olduğu müzisyen Can Yapıcıoğlu'yla Amsterdam'da evlenmişti. Ünlü şarkıcı evliliklerinin birinci yıl dönümüne özel bu videoyu yayınladı.
Lover. Ladies and gentlemen, will you please stand? With every guitar string scar on my I take this magnetic force of a man to be my lover.
Işın Karaca nikahtan renkli görüntülerin olduğu videonun altına "Canım sevgilim, bilir misin canım dediğimde içimden canımın çıkıp sana doğru koştuğunu duyarım hep. İyi ki sen, iyi ki biz, nice birlikte geçireceğimiz yıllara aşkım" notunu düştü.
Sayın Büyükkaraca ve Sayın Yapıcıoğlu ailelerinin nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz.
Yalın yaz sezonuna Anadolu'nun farklı şehirlerinde verdiği biletli konserlerle damgasını vurdu. Turneye Mayıs ayında Kayseri'den başlayan ünlü şarkıcı 5 ayda 10 şehirde sahneye çıktı ve toplam 100 bin bilet satmayı başardı. Böylece yazın en çok bilet satan sanatçısı olarak rekora imza attı.
Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşkın sorumluydum. Anladım her şey sensin.